<laughs> Benim adım T N T Kralı yavrum. Benim hayatımda ilk kez yenen olacak. Bakalım dev golemcik beni yenebilecek mi? Bu altın zırh çok işe yaradı. Vay be. Bir sürü her şey işe yarıyor. Şimdi göreceğiz. Neyse yürüyerek gidelim ya. Karnımız aç. Kasas. T N T'yiz biz. T N T'yiz biz. Köylülere zarar vermez, golemlere zarar verer. Köylülere zarar vermez, köylülere zarar vermez. Golemlere zarar verer. Köylü halkı size zarar vermeyeceğim. Önce şu golemi bulacağım ama. Golemi bir bulursam geberteceğim. Cak diye ikiye böleceğim. Bu golem, bu golem buralarda yaşıyormuş. Atım olsaydı hemen arardım yani. Atımı arayayım bari ben. At. Allah. Atım oldu gördüğünüz gibi. Sonunda konuşmadım. Arkada at ne arıyor lan? Oğlum arkadaşını mı çağırdın, ne yaptın? <laughs> Bu at orta hızlı gidiyor. Benim atım da hızlı yani arkadaşlar. At da altından gördüğünüz gibi. Benim atım altından olur arkadaşım. Anlamıyorsunuz sizler. Şimdi biz hemen şöyle atımla beraber şey arayalım. Lan çekile şey yapayım ha. Golem arayayım. Hadi atım çok hızlı. Her yerde at var oğlum. Bu ne? Her yerde at var. Oğlum ne yaptın sen ya? Bir, bir şey mi yaptın? Oğlum bu ne ya? Yol yok. Hadi oğlum gelebilirsin. Ha, ha, hadi.
Neyse gidelim de şunu bulalım artık ya. Ben bunu uğraşamam bu golemle. Bu golemle savaşacağım ben, uğraşmayacağım. İnşallah da hemen ortaya çıkar. Çıkamazsa cart diye ortadan ikiye böleceğim. Altın kılıcım çok keskindir. Daha yeni kes keskin ettim. <laughs> Ya nerede bu ya? Yeter, çıldıracağım ama ha. Yoksa bu golem öldü mü kendi kendine? Ölürse çok iyi olur Allah'ım. Ne? Orada golem. Şimdi geldim, yaktım seni golem. Lan atım. Gel buraya. Ben seni seviyorum. Gel lan gel. Seni bir taklıyım. Bu hiçbir şey yapmıyor ya. Uysal galiba. Ya ben de uysal olmalıyım artık ya. Evet, uysal olmalıyım. Burası benim evim. Yok ya, burası benim evim olmasın. O zaman neresi benim evim olsun? Anladım anladım anladım, hemen gideyim evime. Burası bir evim olmazsa aha şurası benim evim. Şurası benim evim var. Ben şurayı çok sev istiyordum. Bah! Nerede benim evim? Ben bir tane ev bulmuştum. Bu da mıydı yoksa ev? Hadi bismillah girelim.
Neyse sihir yapayım da bir şeyler gelsin. Abrakadabra. Bugün de çok T N T gücü kullandık be. <laughs> Güle güle.
Hmm, nasılsın aslanım benim? Nasıl buldun atölyemi?
Bayıldım. Ben de büyüyünce böyle bir yer istiyorum.
Neden olmasın aslanım?
Bu düzenek nedir?
Dur dur dur.
Yağmur yağdığında dolarak
Ben şunu şey yapayım.
değirmende yağmurun şiddeti
Bakalım hem ne rasbat.
böylece yağmur fazla şiddetlendiğinde içeri giremiyoruz.
Peki neden elinle kapatmıyorsun?
Ne oldu bakayım açık? Öldün mü yoksa? <laughs>
Bazen dedeme yardıma gidiyorum. Ama içeride bulundurduğum kimyasallar ağır kokulara
Açık öldü galiba arkadaşlar. Başkalarının da evini patlatayım. Tamamdır, yaptım. <laughs> Ana. Neyse köylüye yardım edelim. Dünkü burada şey yapar. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın. Bu, buraya tuzak hazırladım. Ki belli oluyor mu olmuyor. Buraya köy çimenle kapladım. Köylü bir şeyler eksin diye. Ama sorun bu evde. Çok T N T var. Çok. Benden günah gitti. Abo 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 abo. Öldü şu an burası.
Bunu düşünemedim.
Öldü vallahi. Burası laf. Öldü burası öldü. <laughs>